Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pe 1.1.1 ve başka sürümleri başkasının veya benim videomdan nasıl kurulur bu videoyu inceleyeceğiz. Neyse, hemen videomuza geçelim.
Do you feel the vibes?
Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar, buradan eğer mesela girdiniz, mesela Minecraft Pe 1.1.1 indirmek istiyorsanız buradan benim kanalıma Arda Ergün yazarak, yani şuraya girip Arda Ergün yazarak benim kanalıma girebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Buradan videolar diyorsunuz. Ve benim bu Minecraft Pe 1.1. tanıtım HD video var. Bu videoyu durduruyorsunuz. Ben açıp durduracağım şimdi. Evet. Arkadaşlar buradan iniyorsunuz. Bakın abi, bir dakika. Buradan aşağıda benim vermiş olduğum bir link var. Eğer başka Minecraft indirmek istiyorsanız, Minecraft Pe linki indirmek istiyorsanız burada her zaman link verirler. Ve bu linke basıyorsunuz arkadaşlar bir kere. Arkadaşlar, benim link tamamen verdiğim link diyorsunuz. Ben şimdi Minecraft MCP'mi sildim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar mesela buradan böyle girdik. Hiç fark etmez. Böylesiniz. Şimdi iptal edelim. Böyle de girebilirsiniz. Yanlışlıkla bir dakika. Yanlışlıkla mesela onu sildiniz diyelim. O gönderiyi sildiniz. Hemen tabletinizin şu alttaki şey butoncuğundan, dosyanın butoncuğundan geliyorsunuz. İndirme geçmişi diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Gelecektir o. Bir dakika. Bir dakika. Gelecek. İndirme geçmişi, pardon. İndirme geçmişi değil. Buradan direkt bu zaman çerçevesi. İndirdiğiniz MCP bu benim 4 Ağustos Cuma 18.54. Şu anda 55, yani bu bizim indirdiğimizdir. Yani budur MCP, hatta yazıyor zaten. Üstüne bir kere basıyoruz ve buradan kur diyoruz arkadaşlar. Böyle yani bu videoyu çekmek istedim. Özellikle benim arkadaşlarım soruyordu bazıları. Bu videoda bilgilendirici kısa bir video oldu. Hemen bir yüklensin, onu da göstereyim. Tamam. Ben hemen oyunlar klasörüme ekleyeceğim için şöyle hemen Oyunlar klasörüme ekleyeceğim ve eklerim. Tamam. Bakalım girelim, çalışıyor mu benim Minecraft'ım? Ya zaten benden indiriyorsanız %100 çalışır. Öyle diyeyim ben size. Çünkü ben oyunu Türkçe yama yapıp size linkini paylaşıyorum. Yani şu anda benim linkimden indirmişsiniz. Oyuna girdiğiniz anda otomatikman Türkçedir yani oyun. Bu da 1.1.1'de benim getirmiş, yani benim şey yaptığım bir şey. Türkçe oyunun Türkçe yamasını yapıp direkt size veriyorum. Bu eski sürümlerde de var, sürümlerde. Şimdi hemen ben şöyle bir her şeyimi ayarlayayım arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Nerede seslerim ya? Buradan benim skinim. Skinim şu. Hemen şöyle Steve seçeceğim ben. Yani Steve büyük olan demek. Şimdi ismimizi hemen değiştirelim. İsmimizi değiştirdikten sonra hemen şey yapacağım. Bir de arkadaşlar eğer benim verdiğim linkten indirmişseniz şöyle olacak. Oyna dedim. Burada indirdiğiniz dünyalar olacaktır. Mesela bakın burada benim dünyalarım var. Ama burada arkadaşlar şu nedenle var. Ben bir şey denemiştim. O yüzden MCP'yi yeniden sildim. Hemen texture pack'imizi de koyalım. Bu arada videoda texture pack'in adına bakabilirsiniz. Arkatidos Toritos falan pack. Bunu hemen ekleyelim. Ve geri çıkalım ve oyunu böyle şuradan böyle dursun, bitireyim arkadaşlar. Videoyu. Şöyle kalsın. Arkadaşlar 1.1'de biraz kasma var. Sıkıntı yok. O Türkçe yamadan bizim yaptığım Türkçe yamadan dolayı. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle çok kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Videoyu sakın kapatma. Eğer kanalıma abone olmadıysan abone olup bildirimleri açmayı unutma. Neyse, bir dahaki videolarımda görüşürüz. Bay bay.